Dur. İyi ben.
Annem çok yandı.
Cebinden bilmiyor. Bebek bezi var. Limon var.
Evet. Poşet attım.
Ver.
Poşetin içerisine poşet attım.
Temiz.
Çevreyi temiz tut! Çevreyi temiz tut! Çevreyi temiz tut! Çevreyi temiz tut! Çevreyi temiz tut!
Osmaniye Belediyesi Çevre Koruma Kontrol Müdürü olarak bize gelen talepler üzerine e, Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları'ndan ve Osmaniye Belediyesi İzcilik e, Kulübü'nden destek alarak e, Çevre Koruma Kontrol Müdürlüğü personeli olarak bugün Zorkun Yaylası Şenlik Tepesi'nde bir temizlik faaliyeti yaptık. Burada e, altmışa yakın gençlerle birlikte Şenlik Tepesi'ni temizledik. Yaklaşık beş yüz kilogram çöp topladık. Yani vatandaşlarımıza e, lütfen dışarıya, çevreye çöplerini atmasınlar. Küçük bir poşetle birlikte attıkları çöpü bizim çöp konteynere atarlarsa çok memnun kalırız. Bu kadar genç de burayı temizlemek zorunda kalmaz. Atmazsak kirlenmez.
Osmaniye Belediyesi ve İzcilik Kulübümüzle, KAÇEP yöneticilerimizle birlikte bugün Şenlik Tepesi'nde yapılan çevre temizliği programına katıldık. Önemli olan bu temizliği yapmak değil, e, yaptık memnuniyetle ama bundan sonra buraya piknik için veya eğlenmek için gelen vatandaşlarımızın burayı buldukları gibi temiz bırakmasıdır. Ümidimiz de bu yoldadır. Ben bu etkinliğe e, katılan, emeği geçen tüm e, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah böyle temiz bir doğa bırakabiliriz.